Hepinize tekrardan selamlar arkadaşlar. Yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Umarım keyfiniz yerindedir. Gördüğünüz gibi Suat'ta silahlar yanıyor. Acaba ne oldu? <laughs> Bugün arkadaşlar jeton kutuları, Evo silahlarının jeton kutuları indirime girmiş. Ben de XM8'in kutusunu alıp tamamladım gece dayanamayıp. Ama henüz silahı yükseltmedim. Yükseltmeden önce de bir şeyi test etmek istiyorum bu arada. 6. seviyesinde biliyorsunuz fazladan hasar vermek için yüksekten saldır özelliği açılıyor. Bunu test edeceğim. Ne kadar bir hasar farkı oluşuyor. Hani 6. seviyeye yükseltmek isteyenler için de önden bir bilgilendirme gibi olur ki kendim de mesela bunun ne kadar çok etki ettiğini çok merak ediyorum. MP40'ta açıkçası hayal kırıklığına uğramıştım. Şey diyordu burada da arkadaşlar, rakipler arkadan vurulduğunda ilave hasar verir. İlave hasarı kaç biliyor musunuz? Sadece bir. <laughs> Şaka gibi, yemin ederim ya. İşte XM8'i de test edeceğiz. Ama önce bir hasar göstergesini arkadaşlar klasiğe çevirmek istiyorum. Hasar göstergesi klasik yapıyoruz. Neden diye soracak olursanız şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Evo silahlarının ekstra özelliğini klasik göstergede ne zaman çalıştığını görebiliyorsunuz. Böyle diyeyim. Şimdi dediğim gibi silahımız zaten kuşanık. Bir eğitime girip bir deneyelim arkadaşlar. Eklentileri taktım. Bir burada deneyeceğim. Bir de eğitim alanına girip deneyeceğim arkadaşlar. Burada çok yüksek bir alan olmadığı için şöyle bir vuralım gövdesine. Gövdesine 36 vuruyor. Şunun tepesinden acaba burayı sayar mı bilmiyorum ama bir buradan da deneyelim. Zaten şu an yükseltmedik de hani yine aynı sıktığını göstermeye çalışıyorum. Tamam, 36 vuruyor yeleksiz insana. 2 seviye yelekliye de buradan hemen 2 seviye yelek yapalım. Tamamdır, 2 seviye yelek, hatta kaskına da bakalım kaç vuruyor. 18 arkadaşlar 2 seviye yeleğe. Kafaya bakalım. 108'de kafaya vuruyor. 108 kafa, 18 vücut. 108'e 18. Bunu aklımızda tutuyoruz. Şimdi silahı yükseltme vakti, çok merak ettim. <laughs> Evet, şimdi alt seviye XM8 şimdiden hayırlı olsun arkadaşlar. Ben sesi bir yine kısayım. Teşekkürler, teşekkürler. <laughs> Yeni görünümü açıldı. Çok güzel oldu. Daha da güzel oldu. En son şöyleydi. Yok. Aynen, en son böyleydi. Buna dönüştü arkadaşlar. Vay be diyoruz. Ekstradan da özelliği açıldı zaten. Çok güzel. Bu arada tüm Evo silahlarım 6 seviye oldu. Gayet güzel görünüyorlar. Şimdi tekrar bir eğitime girip deneyeceğiz. Bakalım. 18'e 108 de arkadaşlar. Şu an normal yerden sıkıyoruz. Allah dur. <laughs> Yeleğini giydirmedik. Ben de diyorum ne oluyor? Yine normal 18'e görmüş olduğunuz gibi 108. Burayı tepeden sayar mı, yüksekten sayar mı bilmiyorum ama hani belirli bir yükseklik var mı diye onu bir öğrenmiş olacağız burada. Hala 18 vuruyor. Yok, işe yaramıyor arkadaşlar bu yükseklik. Yıldırım işareti çıkması gerekiyordu. Zıplasak.
Saydı mı? Ha aynen. Ah, görüyor musunuz? Arada bir 19 gidiyor. Ya ama aynı MP40'da olan olay arkadaşlar. Ekstra hasar dediği şey sadece 1. Bunu da buradan görmüş olduk. Kafasına da merak ediyorum da zıplayarak kafasına vurabilir miyim? Evet. Şöyle yapsak. 108. Ay, zıplayarak kafasına vuramıyorum. Dur. Birazcık şöyle. İşe yaramıyor mu bu? Anlamadım. Kafa vuruşlarında işe yaramıyor mu? Onu anlamadım arkadaşlar. Bir eğitime girip denemek istiyorum. Kafasında olmadı. Hayır bir git. Abi bir salın ama. Aa, sinir oldum. Yukarıya çıkıp şu silahı deneyeceğim. 109, 171 ama hani kaskı var mıydı? Aa, 109 hani <laughs> arttırıyorsa yine bir arttırıyor yani çok bir etkisi yok. Hadi bakayım. 109, 171. Aynen arkadaşlar, yine kafada da artı bir hasar. Ekstrası bu yani. Ekstra özellik gibi ekstra özellikmiş. <laughs> Yani bu 6. seviyenin özellikleriyle ekstra dalga geçebilirim arkadaşlar. Ama zaten yani çok da bir farkı olmaması bir açıdan da iyi. Mesela yükseltenler mesela ne bileyim o hasar farkı 10 olsaydı falan ya da 15 falan olsaydı mesela oyun dengesiz olabilirdi. Yani isteyen yükselsin, isteyen yükseltmesin kardeşim der gibisinden oyun bir hasar vermiş ekstra özellik olarak, öyle bir şeyler. Şimdi biz bu XM8 arkadaşlar bir de dereceli maç çıkarmaya çalışalım. Zaten bayağıdır da atmıyordum. O zaman maçta görüşürüz. Kulağa bir 4 kişi falan geliyor arkadaşlar. Biz aşağı inelim. Onlar yine yukarıya iniyorlar. <laughs> Klasik. Bu arada az önce çok güzel 8 kill'li bir maç çıkaracaktım. Yani 8 killim vardı. Devamı da gelirdi. Yine çift sniper'a kurban gittim. Mobil ve artık PC eşleşmiyor biliyorsunuz. Mobilde bile yani çift sniper'a ölüyorum. Gelip gelip beni buluyorlar. <laughs> Özellikle video çekerken az önce bir maç çöp oldu. Çok sinirlerim bozuk yine. Her seferinde çöp oluyor. Ha, çatışmaya başladılar bile. Aha, gördüm birini. Bir saniye şöyle sol taraftan gideceğim takım çarpışmasında olduğu gibi. Aa, yerde. İçeri girdi. Buradan hadi çık oradan. Evet.
Haydi açık. Açık ver. Gidiyor. Aa. Ya ama hiç odaklanmadı silah. Ay hayır. Buzu havaya attı. Git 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 git. Burada durulmaz. Burada durulmaz. Bak tepeden de biri sıkıyor. Nereden sıkıyor bilmiyorum. Ne yapıyor bu? Bu kutuların arkasına falan geldi ama. Allah Allah Allah. Aşağıda. Vallahi adam aşağıda. Gördüm. Yani tepedeki beni darlayacak şimdi. Bu var burada. Ne yapalım? Şöyle uzaklaşmaya çalışalım. Buzum yok. Allah, yakında ses var. Hayır. Ay Allah'ım. Hadi hadi hadi. Bir dur ya, bir dur. Allah'ım nereden sıkıyor? Bir tane buzum var. Onu da şuraya atacağım vallahi loot yapabilmek için. Bu arada ben teleferikle gideceğim sanırım ya. Şu an burada hiç uğraşamam bu rakiplerle. Gitmek en iyisi diye düşünüyorum. Allah, önümde biri var. Ay o nasıl kafaydı öyle, yemin ederim ucundan değdi. Önde bir buz var bu arada. Yine sniper atılıyor gibi. Ha, iki kişi çatışıyorlar. Hadi bakayım şunu XM8 yapalım. Aman MP5. Ay anladınız. <laughs> Ben yaklaşayım oraya. Bende bombalar var. Şu buz bombasını bir ye. Yemedi be. Yedi mi? Ay bilmiyorum. Aha 175 yedi. Ay ikincisini yemedi be. Ay gidiyorduk, vallahi gidiyorduk. <laughs> Tehlikeli bir şey yaptık ama başardık, sağ çıktık. Aha XM8'imi buldum sonunda. Hele şükür. Sende de SMG yok. M7'si vardı bu arkadaşında. Aha yine biri var arkadaşlar. Gele koysun. Gördüm. Ay gözünü sevdiğim XM8 nasıl kafa gitmedin ya? Allah, arkamızda da biri var. Neredesin? Uzat. Nerede bu şahsiyet? Nereye gitti şimdi? Aa buradaymış.
Ay, diğeri gelecek şimdi. Bir dakika, başka bir daha var. Sen de hiç... Oo, bunun da loot'u yokmuş be. Yani mübarek tekli modda yeni kalkmış adam gibisin sen de. Hayır. Hayır. Ay, yeni silahla sıkıyor. Vallahi yeni silahla sıkıyor. Oy, çok güzel. Gayet başarılı. AC80 ile sıkıyordu sanırım. Ben o buzları alayım. SKS ile sıkıyormuş. Olsun. Güzel. Yani yine bu maçın da oluru var arkadaşlar. Umarım kaderi önceki maç gibi olmaz diyeyim. Aa, biri sıkıyor. Gördüm de. İleriye geçelim şu çift katlı eve. Hala o küçük kulübenin içinde. En son oraya girdi. Hala orada. Allah! Hayır, başka biri var. Evin aşağısında gördüm değil mi? Evet evet. Görmüş. Mayın koydu. Mayın doldurdu. Oo, ben uzaklaşacağım. Bu tepeye pustu muhtemelen o zaman. Aa, aha. Dışında. Hadi XM8. Heh, taradık ama <laughs> aldık mı aldık. Bu arada bu başka bir rakipti sanırım. Bence bu değildi ama bu da olabilir. Bir loot kutusuna bakmak istiyorum. Hemen 2 dakika, sende SMG var mı? Kardeşim yani kimsede de SMG yok herhalde, ben anlamadım ki. Tamam ya, bu o tek rakipti sanırım. Ben yanlış şey yapmış olabilirim. Yanlış anlamış olabilirim. Çünkü görünürde başka hiç rakip yok arkadaşlar. Aşağı ineceğiz. Artık yapacak bir şey yok. Hayır. Ay göremedim. Bak şimdi stres oldum. Aha. Buz attı oraya. Ay ya, şu zıplama tuşuna nasıl basıyorum bilmiyorum. Yani kardeşim senin de canın yok, bana sıkıyorsun. Git kit bul. Alandan çık. Bir şeyler yap. Buzu da varmış, o kadar atmadı. Değişik. 7 kile ulaştık. Aha. Ne yapıyorsunuz acaba? Çözemedim ben bunların ne yaptıklarını. Sanki birinden saklanıyor gibiydi. Dönüp dolaştı ama arkasından da ben sıkıyordum. Benden hiç kaçınmadı. Bazen rakipleri anlamak mümkün değil. Bu arada şu arabayla gireceğim alana. Koşmak birazcık tehlikeli geldi. Ay. Araba ayarlarını değiştirmiştim. Tek elle kontrol ediyorum şu an. Umarım çarpmam. Bas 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 bas. O avda kimse yoktu. Allah. <laughs> Ya tek elle kontrol etmesi ne kadar zor. Alanın ortasına geldik şu an. Tamam. Aa.
Nasıl mayınları döşemiş bak. Bak hele. Şuradan bir bomba sallayacağım. Burada değil. Allah. Ya o bomba oradan bana nasıl işliyor ya? Tamam, ben de diğer taraftan atarım. Ama önce şöyle bir kendimi korumaya alacağım. Evet. Bak buraya da buz atmış. Kardeşim sen bana bela olacaksın sonra değil mi? Hadi bir çık oradan. Ay bombalarında hiçbiri işlemedi. Şaka gibi ya. Ne yapalım arkadaşlar şimdi? Ay ay. Nereye gitti bu? Bir dakika, elinde pompalısı var. Yaklaşmamam lazım. Şu ağacın arkasına geçsem nasıl olur? Ha aha. Gördüm. Hadi çık. Hadi hadi. Oy işte bu. Çok güzel. Bu arada solda çatışıyorlardı. Oradan gelecekler. Aha, aha. Gördüm. Şöyle yapalım. Gel gel dümdüz gel lütfen. Ya yanlış buzu kırdım. Kötü oldu işte. Heh, sen de git. Oy iki kişi kaldı. Bir dakika, senin de loot kutuna bakabilir miyim? Güzel. Bu maç umarım bizdedir arkadaşlar. Oo, buzlara gel. Aha, biri birini Groza ile öldürdü. Ha, ağacın arkasında saklanıyormuş. Taçsız olmak istemiyorum. Aha gördüm. Tamamdır. Yerini biliyoruz arkadaşlar ya. Şimdi bunu darlama vakti. Hey hey hey, selamlar. <laughs> Ve boyamızı getirdik XM8 ile birlikte. Güzel. Az önceki taçsız videonun üstüne gerçekten güzel oldu. Moralim de yerine geldi. Evet arkadaşlar, XM8 görünüş açısından gerçekten güzel. Ben seviyorum. <laughs> Her ne kadar ekstra hasarı biri olsa da Evo silahları hassas noktalarımdan bu oyunda. Şimdi kaç yükseldik? 40 yükselmişiz. 11 kill aldık herhalde <laughs> uzun zaman sonra. Win aldık. Oo, bu sefer 3100 hasar vermişiz. Ezici tagini almışız. Ha, bu sefer tek bir tane tek vermiş. Garip. Genelde 2-3 tane falan verirdi. Güzel güzel, gayet güzel bir videoydu arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın.
I'll put a little beat into you.
Görüşmek üzere. Bay bay.